Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her cuma olduğu gibi haftanın nabzı yayınıyla karşınızdayım. Bakalım bu hafta neler yaşanmış, haftanın minik özetini sizlere anlatacağım. Haftanın ilk günüyle başlayalım. Pazartesi günü. MetaMask altı ülkede kripto paralar için yeni ortaklıklar kurdu. Web üç cüzdanı MetaMask altı farklı ülkede yerel işbirlikleri yaparak müşterilerine sunduğu hizmeti genişlettiğini açıkladı. sekiz Aralık günü yapılan sosyal medya paylaşımında altı farklı ülkede yapılan işbirliklerine ve kullanıcı tabanlı geliştirmelere yer verildi. Gönderide global çaplı kripto para yatırımcılarının işlemlerini kolaylaştırmak için çalıştıklarını belirten dev şirket Vietnam, Filipinler, Endonezya, Tayland, Mısır ve Şili'deki yerel ortaklıklarını artırdıklarına da değindi. Tether yaptırım kapsamında onlarca kripto cüzdanını dondurdu. Kripto sektörünün en büyük stablecoin ihraççısı Tether, Amerika Birleşik Devletleri Yabancı Varlık Kontrol Ofisi'nin yaptırım uyguladığı kişi ve kurumlar kapsamında birçok kripto para cüzdanını dondurdu. U S D T ihraççısı yaptığı açıklamada bu kararı tokenların kötü niyetle kullanımını engellemek amacıyla gönüllü olarak aldığını belirtti. Haftanın ikinci günü Salı gününe dönelim bakalım hangi gelişmeler yaşanmış. El Salvador'un özgürlük vize programı bir haftadan kısa bir sürede yüz elli üç milyon dolar topladı. El Salvador Özgürlük Vizesi programının yılda bin kişiyle sınırlandırılması dikkat çekiciydi. El Salvador Özgürlük Vizesi girişim pro- programının başlatılmasından bir haftadan kısa bir süre sonra E, şu anda Başkan Bukele'nin kripto para birimiyle ilgili konularda kişisel danışman olarak görev yapan bir gazeteci kontenjanın şimdiden rezerve edildiğini duyurdu. Sonuç olarak El Salvador'un artık stratejik yatırımlar yapmak ve altyapısını geliştirmek için yüz elli üç milyon dolar ve bu da her gün daha fazla Bitcoin edinilmesine yardımcı oluyor. Çin vatandaşlarının kimliklerini teyit etmek için blockchain kullanacak. Çin Kamu Güvenliği Bakanlığı bir blockchain işbirliğiyle geliştirilen proje vatandaşların kimliklerini doğrulamak için e, kullanılacak. Kullanıcıları internet sitelerine adreslerini ve özel anahtarlarını girerek anonim şekilde giriş yapabilecek. Bu kurumsal veri ve işlemlerin kişisel bilgilerden ayrışmasını sağlayacak. Bitcoin'den nefret eden A B D Senatörü Elizabeth Warren, kripto para birimlerini denetlemek için yeni tasarıyı sundu. Kripto para endüstrisini sert bir şekilde eleştiren A B D Senatörü, dijital varlıkları daha fazla düzenleyici inceleme ve uyumluluk altına almayı amaçlayan bir yasa tasarısı sundu. iki bin yirmi üç Dijital Varlık Kara Para Aklamayı Önleme Yasası Bitcoin ve diğer anonim kripto para birimleri gibi dijital varlıkları içeren şüpheli işlemlerin nasıl tespit edilip raporlanacağı konusunda rehberlik sağlaması çağrısında bulunuyor. Çarşamba gününe dönelim. Çarşamba günü de A B D Merkez Bankası Fed yılın son toplantısında faiz oranlarını mevcut seviyede tutma kararı aldı. Ekonomi çevrelerinde geniş bir konsensüsle beklenen bu karar politika faizini yüzde beş virgül yirmi beş beş virgül elli aralığında sabit bıraktı. Bu seviye son yirmi iki yılın en yüksek faiz oranı olarak kaydediliyor. Artan düzenleyici çabaların ortasında S E C, finansal şeffaflığı ve piyasa bütünlüğünü hedef alan güncellenmiş kurallar konusunda yeni yasal zorunluluklarla karşı karşıya. Gary Gensler liderliğindeki A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu finansal ortamda daha sağlam bir düzenleyici çerçeve için baskı yaparken kendisini büyüyen bir yasal girdabın içinde buluyor. Haftanın dördüncü günü Perşembe gününe dönelim. S E C Başkanı Gensler kripto menkul kıymetler konusunu geçiştirdi. Bloomberg'e konuşan Gary Gensler, yirmi altı trilyon dolarlık hazine piyasası bizim sermaye piyasalarımızın temelidir. E, devleti bu şekilde fonluyoruz. Federal Rezervimiz bu şekilde para politikası yapıyor. Global çapta dolar hakimiyetini böyle sağlıyoruz. Siz bana kripto mu sormak istiyorsunuz dedi. S E C ülkede e, spot Bitcoin borsa yatırım fonu kurmak için yapılmış on üç başvuruyu değerlendirmeye de devam ediyor. Analistler ülkenin ilk spot Bitcoin E T F'inin iki bin yirmi dördün başında onaylanmasını bekliyor. Gensler açıklamalarına A B D hazine piyasası çok önemli bir piyasadır. E, kripto menkul kıymetler daha küçük olmakla kalmıyor. Devletimizi de onlarla e, fonlamıyoruz. Para politikamızı öyle yapmıyoruz ve pek çok yatırımcı o piyasada zarar gördü, zarar görüyorlar. Çünkü çok fazla yasal uyumsuzluk var. E, sadece menkul kıymet yasalarına uymamak değil, bir yığın diğer yasaya da uymamak diyerek devam etti konuşmalarına. Invesco Galaxy Bitcoin E T F, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile daha ince noktaların çözülmesine yönelik görüşmeler devam ederken değiştirildi. Özellikle E T F ihraççıları aynı faiz sürdürmek istiyor. Yani Bitcoin ve diğer e, hisseler için hisse teklif ediyor. Ancak S E C alım ve satımın nakit olarak yapılmasını tercih ediyor. Rus hükümeti kripto madencilerini ihracata teşvik ediyor. Rusya Maliye Bakanlığı ülkede faaliyet gösteren kripto para madencilerini ihracat yapmaları için yeni formüller üzerinde duruyor. Rus Maliye Bakan Yardımcısı Ivan, Kripto Para ve Dijital Finansın Geleceği adlı panelde yaptığı açıklamada söz konusu modelin doğalgaz ihracatına benzer bir şekilde çalışabileceğini belirtti.
Ve haftanın son günü, cuma günü, yani bugüne dönelim. Çekim yaptığımız saate kadar hangi gelişmeler yaşanmış? S E C'ten Bitcoin E T F'lerine ilişkin Gensler mahkeme kararlarına göre konuyu inceliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler, Bitcoin spot E T F'leri hakkında konuştu. E, fikrini değiştirmeye açık görünüyordu. Gensler özellikle şunları söyledi. Mahkeme kararlarına dayanarak e, konuyu inceliyoruz. Grayscale'ın Bitcoin E T F talebi hakkında daha fazla soru sorulduğunda Gensler daha belirsiz bir yanıt verdi. Tam tersine S E C Başkanı çok fazla uyumun olmadığını belirterek ajansın tüm kripto sektörü hakkındaki düşüncelerini açıklamak istedi. Sadece bu da değil, Gensler bu sektörde çok fazla dolandırıcılık ve kötü aktörlerin bulunduğunu, ayrıca yalnızca güvenlik yasalarına değil aynı zamanda da kara para aklama ve halkı kötü aktörlerden korumaya ilişkin diğer yasalarda pek çok uyumsuzluk olduğunu yineledi. Konuşmasını bitirirken de kripto, e, aracılarından, yani kripto borsalarından bahseden Gensler, A B D finans sisteminin başka hiçbir yerinde izin verilmeyen şeyleri yaptıklarını belirtti. Büyük stablecoin U S D T'nin ihraççısı Tether, donanım cüzdanı sağlayıcısı Ledger'a saldıran kişinin adresine bloke koydu. Analiz platformu verilerine göre birkaç DeFi protokolünden kripto para çalan kişinin kullandığı adrese çeşitli kripto para cinslerinden toplamda yaklaşık dört yüz seksen üç bin dolar para girdi. Bunun kırk dört bin dolarını U S D T oluşturdu. Tether tarafından konan bloke sebebiyle cüzdandaki U S D T'ler başka adreslere transfer edilemeyecek. Ancak cüzdan diğer kripto paraları kullanabiliyor. Instagram görüntü arka planını değiştiren üretken yapay zeka ekliyor. Ee, yeşil ekrana benzeyen arka plan özelliği kullanıcıların, e, dağınık mutfaklarını yemyeşil, e, tropik ormanlarla değiştirmelerine olanak tanıyacak. Meta'nın fotoğraf paylaşım uygulaması Instagram bugün, e, Backdrop adı verilen yapay zeka destekli bir arka plan düzenleme özelliğini başlattı. Şu anda A B D merkezi kullanıcılarla sınırlı. Meta'nın şirket içi, e, teknolojisinden de yararlanıyor aynı zamanda. Evet arkadaşlar, pazartesiden cumaya hangi gelişmeler yaşanmış elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Her cuma on yedi otuzda Haftanın Nabzı yayınıyla sizlerin karşısında olacağım. Sizler de videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.